Selamünaleyküm arkadaşlar. Birol Karalı gelmiş böyle buraya arkadaşlar, arabası.
Tıraş alıyor.
Birol Karalı'nın arabası. Daha amblemi falan yapmamış arkadaşlar.
Bak bak kaçak ha.
Yapacağım falan filan diyor.
Acayip kaçak kuş var bugün ha. Bak bak orada da var.
Aa, aşağıda.
Orada da bak tellerin üstünde var bak kelebek.
YouTube fenomeni Birol Karalı.
Bak oğlum bak Erol.
Tıraş oluyor.
Bak adamlar görüyorsun bak, hayranımız berber illa dedi abi seni tıraş edeceğim.
Flash flash flash.
Adam tıraş etmeye geldi beni buraya.
Vallahi helal olsun.
Görüyorsun değil mi?
Darısı başıma bak, darısı başıma.
Erol bizim burada bir kümes kurmamız lazım ha.
<laughs> Abi senin çevren var burada.
Çok kaçak kuş var yani aynen.
Abi seni alabilir miyim?
Çok, çok kaçak kuş var. Burada bizim aynen.
Bak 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 bak. Hay maşallah.
Ya abi onlar kaçak değil, şey uçuruyor
AŞ'lere.
Yok yok kaçağı kaldırdılar şimdi.
orada. Ha aynen.
Fırçayı.
Kesin Şahin'indir abi, biliyor musun? Şahin salmıştır.
Yapayım mı abi?
Ama kaçak çok var. Daha demin iki tane sarı buraya gitti.
Yok, kaçak var. Kaçak var.
Birol abi. Aa bak geldi geldi geldi.
Birol abi.
Birol abi.
Şimdi arkadaşlar ben bunu hemen paylaşacağım böyle.
Üçkağıtçı
Kısa bir video çekeceğim böyle, hemen paylaşacağım. Sen beni takip ediyor muydun?
Kuşu da 25.
Evet.
Evet.
Evet bak bir takipçimiz çıktı burada arkadaşlar.
Sen Erzurumlu musun abi?
Erzurumluyum.
Ben de Elazığlıyım.
Elazığlı mısın? Gakkoş musun?
Evet.
<laughs>
Duble ayna kuyruk gidiyor Birol abi.
Aynen onu kaçırdılar.
Aldım.
İnecek o, oraya inecek. Vallahi indi.
Üzerinizde ateş var mı?
Ne abi?
Birol abinin kulaklarını da yakayım.
Tamam.
Var var. Ben yakarım bak.
Çakmak var mı?
Onu ben yakarım.
Yok abi sen yakma.
Abi.
Ben
Ben sana emanet eder miyim?
onu komple yakayım ya.
Yalnız Birol abi burada kahvede git böyle lavaboya bir kafayı komple sil.
Sıkıntı yok. Yani.
Abi.
Tamam.
Tamam abi ben aldım.
Benimki biraz sıkıntılı yanıyor.
Bu rüzgarda inşallah yanar.
Yani erinmedim Birol abi için tıraş malzemesi mi getirdin?
Evet abi.
Vallahi helal olsun sana ya.
Vallahi.
Birol abi kanala bir şey demek ister misin?
Kanala beni takip edin. Erol'u boş verin.
Bak görüyoruz mu arkadaşlar? Bak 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 bak. Hop indi çatıya Birol abi.
Çatıya indi. Yakalayayım mı?
Birol abi çatıya indi. Koşak mı?
Nereye abi?
Tamam şuraya indi.
Nereye?
Şuraya yere.
Şeyin, kahvenin çatısına indi.
Kahvenin çatısına.
Al abi.
Adam.
Tamam ben.
Hangi renk?
Arkadaşlar kapatıyorum.
Duble.
Kendinize iyi bakın. Kanal destek için abone olmayı unutmayın.
Duble mi? Evet.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.